Medine'ye varabilsem, Ravzaya yüz sürebilsem, Medine'ye varabilsem, Ravzaya yüz sürebilsem, sevgiliye selam versem, mukabele görebilsem, sevgiliye selam versem, mukabele görebilsem. İşte o an canım feda olsun sana ya Mustafa. İşte o an canım feda olsun sana ya Mustafa. Bir can nedir, bin can versem, sezadır sana mücteba. Bir can nedir, bin can versem, sezadır sana mücteba. Ya Muhammed, ya Mustafa, yüzün görmektedir safa. Ya Muhammed, ya Mustafa, yüzün görmektedir safa. Senden uzak geçen hayat olur müminlere cefa. Senden uzak geçen hayat olur müminlere cefa. Rahmeten lil aleminsin, hem şefi'ul müznibinsin. Rahmeten lil aleminsin, Hem şefi'ul müznibinsin. Bekliyoruz şefaatin Hak katında Resulallah. Bekliyoruz şefaatin Hak katında Resulallah.